Konya'nın Ereğli ilçesi için sıradan bir pazar günü. Güneş Ereğli'yi yeni ısıtmaya başlarken tatil gününün ruhu sokaklara yansımış durumda. Ancak Ereğli'deki bu kafede sıradan olmayan bir şeyler var. Konya Ereğli Down Cafe'de down sendromlu ve zihinsel engelli öğrenciler servis açıyor. Misafirlerine kahvaltı hazırlıyor, çaylarını tazeliyorlar. Çünkü bu kafenin ev sahibi engelli gençler.
Burada ben tabii Down kafenin şef sorumlusu benim. Evet, doğru. Ben burada beğendim, sevdim, benim ailem Down Cafe ve müdürümdür.
Ereğli'deki Kazım Demirel Eğitim Uygulama Okulu'nda okuyan öğrencilerin dönüşümlü olarak uygulama eğitimi aldıkları bu kafe fark yaratan bir projeyle hayata geçti.
Burada çocuklara eğitim vermek, daha sonrasında da toplumla buluşmalarını sağlamak için böyle bir projeye e, başvurduk. Sabancı Vakfı Toplumsal Gelişme Hibe Programlarına projemizi hazırlayarak başvurduk ve e, bu hibe programları kapsamında da kafemizi e, açarak hayata geçirdik.
Buraya geldikten sonra çevrem oldu. Ondan sonra konuşma için zorluk çektiğim için onu öğrendim. Ondan sonra işte arkadaşlar edindim. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ne alırsınız?
Tavuk şinitzel alalım.
Tavuk, hı?
Aha, bir de mantı alalım. Mantı nasıl tavsiye eder misiniz?
Evet, mantımız çok güzeldir.
Peki.
yirmi dört öğrencinin her gün saat dokuz ile beş arası staj uygulaması kapsamında görev aldığı kafede öğrenciler ay sonunda çalıştıkları saat karşılığı kadar ücret de alıyorlar.
Kafe aynı zamanda bir eğitim atölyesi olarak e, hizmet veriyor ve uygulamalı eğitimlerini burada periyodik olarak e, sürdürüyorlar. Ve bu e, öğrencilerimizden sekizi e, bir işletmelerde e, servis hizmetleri yapabilecek beceri ve donanıma sahip oldular. Ve geçtiğimiz hafta itibariyle de ilçemizdeki e, iki işletmede e, işe başladılar.
Buraya gelince çok mutlu oldu yani. Evde yazın falan evde kaldım, okulda bitti mi sıkılıyorum diyordu. İş bulun bana diyordu.
Kazım Demirel Sevgi Eğitim Derneği'nin eski bir karakol binasını restore ettirerek hayata geçirdiği kafe, hem engellilere kendi beceri ve birikimlerini sunabilecekleri bir alan sağlıyor, hem de onları yeteri kadar tanımayan insanlara engellileri gerçekten tanıma fırsatı veriyor.
Çocuklar birlikte, öncelikli olarak toplumla buluştular. Bu yönüyle tabii ki onlar sosyalleştiler. Topluma adaptasyon yönündeki çalışmalarımızın en büyük kısmını da bu şekilde gerçekleştirmiş olduk. Ve toplumun da bu yönde bize bakış açısında büyük bir değişiklik oldu. Engellilerin de, zihinsel engellilerin de toplumda bir rolleri olabileceğini, bir iş ve meslek sahibi olabileceklerini ve işlerini en iyi şekilde yapabileceklerini gösterdiler.
Down sendromlu ve zihinsel engelli öğrenciler toplumun kendilerine biçtiği sınırlı role meydan okudular. Kendilerine fırsat verildiğinde en titizinden daha temiz, en çalışkanından daha çalışkan, en yeteneklisinden daha yetenekli olabileceklerini göstererek kocaman bir fark yarattılar.